Arkadaşlar bugün yine çocuklar için Minecraft biliyorsunuz bayağı meşhur oyuncaklardan. N on bir nokta com'dan bu set olarak satılan elli beş ile kırk beş ile elli beş T L arasında satılan ürün. Şimdi ayrıntılı bir pek bilgi yoktu. Bu yüzden bu videoyu çekip merak eden, almak isteyen arkadaşlar olursa onlara yardımcı olmak babında bu videoyu çekiyorum. Set olarak şöyle göstereyim. Kutu olarak E, tabi bunlar imitasyon. Bu arada onu da belirtelim. Yani e, orijinal değil, bilginiz olsun. Orijinal birazcık daha pahalı bildiğiniz üzere. Arka kısmını şöyle merak edenler varsa e, şöyle bakın, Çin'de üretilmiş New Toys oyuncak üzerinden herhalde muhtemelen ithalatçısı bu arkadaş. üç yaşından çocuklar sakıncalıdır. Küçük parçacıklar içerir vesaire vesaire. Yani şöyle imitasyon gibi üretilmiş bir ürün. Hemen ürünü açalım şuradan size tek tek gösterelim. Evet, şöyle yapalım. Şöyle şöyle bantlamışlar. Evet, bir tane atımız var. Şöyle göstereyim. Kaç parça olan merak eden olursa şuradan gösterelim. Evet, şöyle bir tane plastik, şöyle plastik kalitesi. Kolları hareket edebiliyor. Kafası sabit, şöyle sağa sola dönebiliyor. Evet. Şu şekil. Yani üst boyaması şöyle göstereyim merak eden arkadaşlar için. Boya kalitesi çok iyi değil ama idare eder. Şöyle atımız var. Atımızın eğerini koymuşlar. Plastik kalitesi dediğimiz gibi çok iyi değil. Ama şöyle şunu geri çektiğimizde atın hareket ediyor. Atın eğer kısmı şöyle kuyruğu var. Ayakları hareket edebiliyor. Şurada bir tane köylü artık. Yani boya kalitesi birazcık daha iyi olsaymış. Şöyle göstereyim. Daha iyi olabilirmiş diye düşünüyorum. Yani fiyata bak, fiyata göre baktığınız zaman daha normal diye düşünüyoruz yani şu şekil. Evet, şöyle de bir tane daha adam var. Kafası hareket edebiliyor.
Kazma, kürek, taş, kaya. iki üç tane şöyle göstereyim. Kazma, kürek, taş kayaları var. Bu da standart. Yani plastik birazcık daha iyi olabilirmiş diye düşünüyorum. Yani el kısmına oturuyor şöyle. El kısmına oturacak şekilde tırtırlı kısmını uydurmuşlar. Şöyle oturtabiliyorsunuz. Evet, şöyle ata oturabiliyor bakalım. Evet, atın üstüne de bindirebiliyorsunuz. Yine de eğlenceli sayılır. Evet. Fiyatına göre uygun diyebiliriz. Evet, e, bu video şimdilik bu kadar diyelim. E, parça olarak bakarsanız şurada arada birkaç tane çiçek miçek de koymuşlar. Taş koymuşlar. iki tane keser koymuşlar. Merak eden arkadaşlar için çektik. E, almak isteyen arkadaşlar olursa kırk beş ile elli beş T L arasında N on birde zaten satılıyor. Setin resmini de gö-, gördünüz. Almak isteyen arkadaşlar alabilir. E, bu videoda merak edenler için çektik. Umarım faydalı bir video olmuştur diye düşünüyorum. Lütfen kanalımıza abone olup yorumlar kısmına da istediğiniz yorumlar yapabilirsiniz.